Sayın abilerim, ablalarım, akşamüstü 5, İstanbul Beylikdüzü'nde de yağmur yağıyor. Çıtır çıtır böyle yağmur yağıyor. Fakat balkondaki yağmura inat, sırt gererek böyle göğsümüzü gere gere yine bir kombi arızasına geldik. Dert şu: Baymak Lambert lx 24fi E03 arızası nedir, ne değildir? Sizi net göremiyorum, gözlüğüme yağmur geldi. Nedir ne değildir bunu göstereceğim. Çatıdayım, hızlıca, çok çok üşümeden hızlıca işlemi görüyorum. Yaklaş. Şimdi bak, kombimiz kutunun içinde. Gel gel, yaklaş yaklaş yaklaş. Bak şimdi göster burayı. Bak E03 yazıyor. Resetliyorum. Reset düğmesinden sizin de evinizde varsa deneyebilirsiniz. Bak tekrar Bismillah dedim, açtım. Cihaz 47'ye geldi. Reset aldı. Fakat içeride gelen giden X bir şey yok. Şimdi izliyoruz. Tekrardan birazdan E03 arızasına düşecek. Yağmurlu bir günde sevmiştim seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Buradan bütün yıkık Beşiktaşlı kardeşlerime selam olsun. Ben de sizdenim. Biz de aynı kafiledeniz. Bak E03'e düştü. Şimdi ben bunun bir kapağını kaldırıyorum. Oradan şiddetle böyle hızlı hızlı işleme doğru gireceğiz. 2 dakikanızı alıyorum. Şimdi bak kutuyu açtık. Abi şu an açtık. Yaklaş abi tekrar. Bak şimdi E03 yazıyor. Umarım görebiliyorsunuzdur.
Evet.
Bu durumda diyebileceğimiz şey şu. Abi benim anakartım arızalı, anakarttan yukarı falan çıkmıyor. Peki Samet Usta, anakart olmasa başka ne olur? Doğru, güzel bir yaklaşım şu. Anakarttan bunu çalıştırdığını varsay. Ya bu arızalı, yani bu fan, bu arkadaş arızalı. Ya buradaki prosestat arızalı ki prosestatın görevi de fanın çalışıp çalışmadığını kontrol etmek. Ya da ateşleme sisteminde çakmaklarda falan hani böyle bir çıtırdan bir pislenme, torklanma bir şey var demektir. Ama maalesef burada anakarta doğru yönelmek zorundayız. Şimdi ben bunun anakartını sökeyim ve kendimi bir an önce içeri atayım, daha fazla ıslanmaktan hızlı hızlı kurtulalım ivedi şekilde. 2 dakikanızı alıyorum. Bu arada abone olmayanlar abone olmanızı çok çok istiyorum. 10.000 aboneye az kaldı. 3 yıl 5 yıl sonra bu videoyu izlerken vay be 10.000 için abone topluyorduk. Şimdi 100.000 olmuşuz demek istiyorum. Ona göre desteklerinizi esirgemeyin. Anakartı bir sökeyim, şipşak geliyorum. Beni çeksin. Çekiyor musun? Evet. Ya bu abimiz kameraman değil biliyor musun? Müşteri. Allah razı olsun yine kamerayı tuttu da tam beceremiyor olsun. Allah razı olsun. Tekrar hızlı hızlı bir sökelim.
Tamam, anakartı aldım fakat ıslanmasını istemiyorum. Çünkü siz siz olun. Zaten size yapabileceğiniz bir iş değil. Bunun muhtemelen sağında solunda bir yerinde bir arıza var. Ben şimdi bak şöyle hızlı bir geçişle videoyu sonlandırıyorum. Hava çok kararmadan gelmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Geldim, maalesef saat geç oldu. Kusura bakmayın, hemen şipşak bir takalım. Yaklaş abi şöyle bir. Şimdi cihazımızda elektronik kart teknisyeni birkaç müdahalede bulunup bize çalıştığını, cihazı işte kendi standında test ettiğini vesaire söyledi. Neyse, alıp geldik. Şimdi bunu takacağız. Hep birlikte bir testini gerçekleştirmiş olacağız. Şipşak bir takıyorum. Hemen kaldığımız yerden şipşak devam edeceğiz. Evet, bak şimdi anakartı taktık, dışarıdan bir çalıştırıp deniyoruz. Şipşak şöyle bismillah diyelim. Şalterimizi kaldırıyorum. Kaldırdım. Ekran kendine geldi. Şöyle tutalım. Şimdilik idarelik, sadece size göstermek için petek modu açık. Bak fan devreye girdi ve içeride alev oluştu. Yani buradan çıkarılabilecek kıssadan hisse anakartın arızalanması. Ben şimdi cihazı derleyeceğim, toplayacağım, paketleyeceğim. Sizin de çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Siz siz olun. Lütfen size zahmet. Katiyen kendiniz bulaşmayın. Bir ustaya, bir bilene başvurmanızı şiddetle öneriyorum. Açıklama kısımları aynen şu şekilde. Numaraya, iletişime, e-mail, Gmail, Instagram her şeyi koydum. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. 7/24 sizin arızalarınıza, dertlerinize çözüm olabilir. Sayın abilerim, ablalarım. Hava yağmurlu, esiyor, çatıdayım, ben kaçıyorum. Umarım da sesim geliyordur, onu da bilmiyorum. Bir başka videoda, bir başka çözümde görüşürüz. Kumral Teknik. İyi akşamlar diler.